Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadında şimdi de Metin Şef'le beraber çok ilginç bir lezzet yapıyoruz. Yaz ayları için bulunmaz bir tarif, hafif.
Hafif hafif bir tatlı yemeğimiz. Tatlı diyoruz. Kavun olunca hep tatlı aklımıza geliyor tabii.
Evet.
Kavun dolması yapıyoruz.
Kavun dolması.
Osmanlı mutfağından geleneksel yemeklerimizden bir tanesi bizim ödüllü madalyalı bir yemeğimiz. Kurslarımızda da arkadaşlarımız bunlara güzel çalışmalar yapıp başarılı sonuçlar aldılar. Biz de Yasin Bey sayesinde kavun dolmamızı Osmanlı mutfağı olarak bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah başlıyoruz.
Malzemelerimiz neler şefim?
Malzemeler bir tane orta boy kavun.
Kavunu ikiye böldük ortadan.
Kavunu tam ikiye değil de üstünden bir kısmını alıyoruz. Yani içini dolduracağımız olduğu için hacim olması gerekir.
Tamam.
İçini de atmıyoruz bu arada. İçini sıyırdık kavunu gördüğünüz gibi.
Tamam.
Ondan sonra içerisine kıyma, ceviz, yeşil biber, maydanoz, nane, dereotu, tereyağı, efendim kekik, soğan, haşlanmış pirincimiz var. Dolma olduğu için tabii ki pirinç olması lazım. Bunları hepsini birleştirdikten sonra, kavurduktan sonra tereyağı da kavurup dolmanın içine doldurup bir 45 dakika fırında pişmeye bırakıyoruz tekrar.
Çok ilginç.
Daha sonrasında da tabii evet.
Kulağa çok ilginç geliyor. Bakalım tadı nasıl olacak şefim.
Tadı da çok mükemmel.
Sizi izliyoruz. Hemen başlayalım.
Evet.
Öncelikle kıymamızı alıyoruz.
Şimdi önce kıymamızı
Tavamıza.
tavamıza alıyoruz.
Kıymamızı tavamıza aldık.
Kıymamız biraz hafif yağlı ama biz biraz da tavamız yapışmaması açısından bir fincan sıvı yağ ilave ediyoruz.
Sıvı yağ.
Bunları kavuruyoruz.
Soğanları yemeklik doğruyoruz ince ince.
Evet, ince ince dolmanın içerisinde olduğu için. Önce kıymayı kavuruyoruz ki şöyle kıymanın etin tadını alalım. Asıl lezzetini eti mühürlemiş oluyor. Etin suyunu hapsetmiş oluyoruz yani. Bundaki amaç o. Şöyle hemen.
Biberlerimizi doğruyoruz. Biberlerimizi de ince ince. Biberlerimizi de ince ince doğradık. Şimdi biberlerimizi ilave ediyoruz.
Şimdi kavunlarımıza geldi sıra.
Kavunlar. Çok ilginç.
Kavunumuzun içine atmıyoruz böyle her zamanki gibi.
Evet.
Bunu biraz daha inceltelim.
Bakın kavunumuzun içi en tatlı kısmı, ballı kısmı.
Evet.
Onu da inceltiyoruz. Kavunumuzu ilave ettik. Çok ilginç. Çok ilginç bir görüntü. Kıymalı, soğanlı, biberli kavun. Kulağa çok ilginç geliyor şefim.
Evet, evet. Çok tatlı, ekşi, et. Yani hepsi bir arada. Böyle ilk duyulduğu zaman enteresan geliyor ama yerken ayrı bir keyif alıyorsun yani.
Evet. Bakacağız.
<laughs> Şimdi
Cevizlerimizi ilave ettik.
biraz haşlamış olduğumuz pirinci ilave ediyoruz. Bu arada biraz da tereyağı almak istiyorum. Bir bakın.
Tamam.
Pilava yakışır çünkü tereyağı.
Yakışmaz mı? Yakışmaz mı? Çok yakışır.
Yok böyle bir dolma işi.
Harika. Şimdi maydanoz ve nane geldi.
Maydanoz, nane, dereotu.
Dereotu geldi.
Dereotu. Ziyafetlerde çok güzel bir ana yemek sizlerle olacak. Hemen şöyle atayım onu da.
Üzerine atıyoruz.
Baharatlarını da verelim.
Tamam, karabiber.
Biraz karabiber, biraz kimyon.
Kimyon. Olmazsa olmaz Denizli'nin dağ kekiği.
Olmazsa olmaz. Pamukkale'mizin ovalarından gelen
Gözler Köyü'nden.
Gözler Köyü'nden.
Şimdi kavunumuzu hazırlayacağız.
Şimdi fırından çıkınca, kızarınca güzel bir görüntü olacak.
Oo.
Güzel kavuruyoruz ki kıymamız şimdi fırında da kavunun içindeki içinin eriyeceği için bunu susuz bırakıyoruz.
Kesinlikle.
Kapak kısmını da üstüne koyup bunların yanmasını engelleyeceğiz fırında.
Tamam. Kavun dolmamız pişti. Fırından çıktı. Özlem de kokuyu aldı geldi.
Aynen, çok güzel görünüyor. Harika Metin Ustam.
Afiyet olsun efendim. Elinize sağlık.
Hep beraber tadına bakacağız ama ben bozmadan önce fotoğraflarını çekip Instagram'da paylaşmak istiyorum. Özlem de çeksin.
Evet.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Ailecek YouTube kanalımız.
Esirgenç TV.
Bizi takipte kalın. Tadına bakalım şefim.
Evet, hemen efendim.
Bir de beraber selfie çekelim. Gel şefim. Bir selfie'miz olsun. Metin şefimle.
Olsun tabii.
Kavunu da gösterelim şefim şöyle.
Şöyle Denizli hatırası.
Denizli hatırası Metin şefimle. Bu fotoğrafları Instagram'da paylaşıyoruz ve şimdi tadına bakalım.
Teşekkürler.
Özlem, çatal, bıçak.
Aynen.
Yaş pasta keser gibi keseyim ben size.
Keselim şefim şöyle yaş pasta keser gibi. Oy oy oy. Kulağa ilginç geliyor. Uzak geliyor ama tadı nasıl merak ediyorum.
Lokum gibi olmuş ya.
Gerçekten lokum gibi olmuş. Bir pasta gibi görüntüsü.
Şuradan şöyle alabilirsiniz efendim.
Mikrofon size şefim. Bu lezzet Özlem'le bana.
Afiyet olsun.
Harika görünüyor.
Kavundan da al Özlem.
Aldım.
Tabii. Kavunundan da.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Hmm, çok lezzetli.
Afiyet olsun. Evet, afiyet olsun.
Şöyle kavunuyla beraber aldım.
Hmm, çok lezzetli.
Kıymasıyla, pirinciyle.
Kavun var ya, acayip tatlılık vermiş.
Hey bugün. Değil mi?
Bal gibi.
Evet, evet. Evet, afiyet olsun.
Çok lezzetli. Kavun inanılmaz bir lezzet vermiş. Çok tatlı, çok lezzetli.
Şefim.
Teşekkür ederiz.
İlk başta biraz hani yadırgadım yaparken siz.
Hı?
Ama lezzeti tartışılmaz, inanılmaz lezzetli.
Yedikten sonra değil mi? Evet.
Osmanlı saray mutfağından padişahlarımızın yediği bir lezzet.
Evet, evet. Çok güzel.
Ben bayıldım.
Hem meyveli, hem etli, hem pirinçli, hem kıymalı. Yani bütün bir menüyü barındırıyor aslında.
Kesinlikle. Çok güzel olmuş.
Aynı yemek.
Çok güzel. Bayıldım.
Tarifini aldık. Sizlerle paylaştık. İnşallah siz de yapıp denersiniz.
Tam bayram yemeği.
Evet, evet.
Tam bayram yemeği.
Tam bayram yemeği.
Dünyanın tadını denizle çıkarmaya devam edeceğiz. Bakalım sırada ne var?